Balık yemeği ama canım hiç çekmiyor ya. Ekmeğim burada da.
Olmuş bence bak yanlarını şöyle aldım.
Güzel olmuş. Beğendim.
Teşekkür ederim. PK atın hadi gel PK atın. PK atmamızı istiyorlar.
Hadi açalım. Ay.
Kim kimsiniz ya siz?
Ay buraya kediler doluşuyor.
Kediler mi doluştu? Bir şey diyeceğim.
Ben Yağmur ablam, Arda annem, Tuba ablam.
Çok iyi kadro.
<laughs> Çok iyi.
Hepsine selam söyle. Şey diyeceğim. Tuğba abla videoyu ne zaman yayınlıyor?
Bu hafta içinde yayınlar.
Bugün değil mi?
Bugün bilmiyorum. Bilmiyorum ne zaman.
Videoyu bekliyordum var ya bugün yayınlanacak diye.
Bugün yayınlanırsa yayınlansın bence. Ya kesin net bu hafta içinde yayınlanır zaten.
Bizim için çok güzel video oldu bence.
Aynen <laughs> bugün yayınlanmazsa yarın. Evet.
Ne oldu?
Bir video dedik ya ama paylaştım mı paylaştım dedim.
Bugün mü?
Ne bugün mü?
Bugün mü paylaşıyor?
Hayır. Başka bir videoyu.
He. Ah be. Bugün izleyecektim o videoyu.
Bak bak kedilere bak. Dur bekle.
Kediler mi doluştu oraya?
Çok korkunç hepsi çok.
Bakayım çevirsene. Ayda. Oha kaç kedi var orada?
Bayağı fazla. Bir de şuralarda da var daha.
Baksana kedilere. <laughs>
Çok korkunç.
Şapka gitmiş sana.
Şapkayı düz takacaktım da kalkülüm önüme geliyordu ya.
Kahkul. Kahkul.
Kalkül. Uzadı bu arada kalkülüm.
Ben de şey şapkam yanımda olsaydı aynı kombini yapardım seninle.
Bir haftada.
Dün bir yayın yapmışım Damla sen yokken var ya basketbol oynadım yayında.
<laughs> Ben konserdeyken mi?
Sen yoktun ne yapalım? Bizi bıraktın.
Gördüm.
Bizi bıraktın burada.
Gördüm. Basketbol. Aynı işim.
Gördün mü?
Gördüm.
Nasıl oynuyorum görmüşsündür nasıl oynadığımı.
Güzel oynuyorsun.
Sen bilirsin. Tabii.
Güzel oynuyorsun. Yani yeteneklisin. Her konuda yeteneklisin zaten de.
Benim kötü olduğum bir şey yok zaten. Benim kötü olduğum bir şey yok zaten.
Bence de yok.
Gençler Aktan'ı alırız akşam. Söylerim açar yayın o da. Öyle Damla yani.
Sana ne yazıyorlar senin chatine?
<laughs>
Tamam.
Sana ne yazıyorlarsa bana da onu yazıyorlar. Bilmiyorum.
Abin sana anlattı mı bu arada? Anlatmadı mı hala?
Hı hı.
Niye anlatmadı ya? Arkadaşlar 4000 kişi oldu. Herkes bir ekrana tıklayabilir mi? Yenilmeyelim. Ice latte mi yudumluyorum ben de?
Ben de çok yemedim.